Evet, biraz önce de söyledik. E, estetiğimiz çok değerli. Kendimize çok dikkat ediyoruz ama ben spor yapan, hatta küçüklüğümden üç yaşımdan beri spor yapan bir e, bilinçli bir ailenin çocuğu olarak hep benim için şu öğretildi. Aman beline, omurgana dikkat et. En önemli bölgen aslında en, en önemli ne demek organımız değil hocam, nasıl söyleyebiliriz? Öncelikle hoş geldiniz. Doçent Doktor Hasan Kerem Alptekin, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, neyimiz diyelim, organımız diyemiyoruz da.
Organ demeyelim ama aslında gövdemizin ana ekseni diyebiliriz. Hani eksen diyebiliriz.
Evet.
Ee, gerçekten çünkü omurga e, hani her şeyin nakli yapılabiliyor artık biliyorsunuz ama omurga nakli yapılamıyor.
Yapılamıyor ki, ancak demir mi takılabilir?
Yani omurgamızı korumak. E, tabii yani cerrahi, e, çok çeşitli cerrahiler var ama yani omurganızı tamamen değiştirmek mümkün değil.
Değil tabii.
E, o yüzden e, orijinalini bir de onu gelişirken e, sahip çıkmak çok önemli. O sıfır altı yaş arası dönem, ondan sonra işte altı on yaş arası dönem, sonra e, ne yazık ki e, adolesan çağı dediğimiz e, ergenlik çağı ki o skolyoz ve kifoz gibi problemler.
Bugün zaten e, şimdi e, aslında benim bile hani kelime terim olarak bildiğim ama aslında içeriğini çok iyi bilmediğim bazı hastalık mı diyoruz veya semptomlar, sıkıntıları konuşacağız.
Hı hı.
Bunlardan biri fibromiyalji, diğeri zannediyorum skolyoz ve kifoz.
Evet.
Kifozu bu arada ilk defa duydum. Ee, şimdi söylediğinizin e, söylediğiniz olayın başından eğer siz anlatmaya başlarsanız zamanımız yetmeyecek. Doğru beslenme, spor yaptırmak lazım.
Hı hı.
Çocuklarımıza bilgisayarla çok galiba baş başa bırakmamak lazım vesaire vesaire. Fakat şimdi bizim burada hızlıca hocamla en önemli konuşmamız gereken konu bugün öncelikle ameliyata gerek kalmadan, ameliyat son çare, sağlıklı bir omurga için hastalandık, çarelerimiz nelerdir? Tek tek konuşalım hocam isterseniz. Özellikle herkesin çok ağzına pelesenk olmuş, benim ne anlama geldiğinde çok iyi bilmediğim fibromiyalji nedir?
Hı hı. Fibromiyalji.
Belirtileri nelerdir?
Evet, fibromiyalji e, zor bir hastalık gerçekten. E, bir sendrom aslında, sendrom olarak e, tanımlıyoruz. E, burada e, kişilerde e, şöyle tarif edebiliriz. Kronik yorgunluk, e, ertesi gün e, zor uyanma, ondan sonra konsantrasyon bozuklukları, zaman zaman işte bu sinirsel bağırsak sendromu ile birlikte gitmesi, zaman zaman çene problemleri olması, bunların hepsinin bir bütün halinde gitmesi e, ve e, tabii bu semptomların en az üç ay sürmesi halinde biz bu hastamız fibromiyalji sendromu olmuş diyebiliriz.
Bunun tamamen böyle omurgamızın, e, yani omurganın ağrımasıyla bir galiba semptom göstermiyor.
Şöyle, şöyle yaygın ağrı yapıyor. E, vücuttaki birçok bölgede ağrı yapabilir.
Anladım.
E, sırt bölgesinde ağrı yapabilir, bel bölgesinde ağrı yapabilir. E, işte eklemlerin hepsinde ağrı yapabilir. E, yaygın ağrı varsa e, hastamızda dediğim gibi e, bunu hani klasik o kas ağrıları, hani kunuş dediğimiz, miyalji dediğimiz e, şeyden ayırt etmemiz lazım.
Bunu kendi kendimize ayırt edemeyeceğiz anladığım kadarıyla.
Evet, yani tabii bunu bir e, hekime danışarak ayırt etmek gerekiyor. Ama e, dediğim semptomlar varsa hani bu hastamız muhtemelen fibromiyalji hastasıdır ve hani fibromiyalji e, kronik bir hastalık ne yazık ki.
Hmm.
Çabuk geçmeyen, e, çabuk yanıt vermeyen, birçok burada ilaç kullanılıyor. İşte antidepresanlar, ondan sonra e, antikonvülsan dediğimiz, yani e, normalde epilepsiyi önleyen, nöbeti önleyen ilaçlar. Yani çok e, ağır ilaçlar kullanılıyor ama çok iyi de sonuç alamıyoruz. Yani fibromiyalji hastaları yıllar boyu aynı ağrıları çekiyorlar. Böyle e, hatta öyle tarif eder bu hastalar. Ya ben hocam ben dayak yemiş gibiyim. Yani sürekli, evet, sürekli böyle bir ağrı, sürekli, evet, sürekli kronik bir yorgunluk e, ve e, dinlenememe hali, işte konsantrasyon dediğim gibi kayıpları.
Sürekli. Yataktan kalka kalkma. Çok kötü. Bir bel ağrısından, omurga ağrısından daha kötü bir şey söylediniz.
Daha kötü, evet. E, ki birçok hastalığa da eşlik ediyor. Yani yüzde iki üçtür toplumda görülme sıklığı. Kadınlarda da daha sık görülür erkeklere göre.
Niye oluyor hocam bu? Yani sebebi nedir?
Ee, sebebi çok çok sebebi var.
Genetik mi acaba?
Genetik de var işin içinde. Ee, hormonal aksın da etkilendiği söyleniyor. İşte bu yukarıdan hipofizin e, etkilemesi. İşte östrojen hormonu biraz suçlanıyor burada. E, ondan sonra. E, onun dışında e, tabii kasların oksijensiz kalması. Yani aslında spor e, düzeyi zayıf olan, hani aerobik sporu çok yapmayan kişilerde biz fibromiyalji hastalığını çok görüyoruz. Zaten birinci düzey kanıt da egzersiz. Yani bu e, egzersiz yapmayanlar daha çok hastalığa yakalanıyor.
Yapmayanlar.
Egzersiz de bunun tedavisinde birinci düzey kanıtta. Yani sadece belki yürümek, bisiklete binmek, işte aerobik egzersizler, bu egzersizler bile bu hastalığı kontrol edebiliyor.
Peki burada siz nasıl devreye giriyorsunuz? Çünkü e, anladığım kadarıyla bizim e, maalesef ki e, <laughs> bizim insanımız istiyor ki hocama gideyim, o bize bir şey yapsın, bir şey versin, yiyeyim, içeyim ya da e, fizik tedavi belki de gerekiyor mu?
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu arada onu da sorayım. Yani fizik tedavi gerektiren bir hastalık mı?
Tabii. Gerektiren, gerektiren bir hastalık. Ee, birçok tedavi ajanını burada kullanıyoruz. İşte lazer, ultrason, e, T E N S, manyetik alan, bunların hepsini kullanıyoruz. Ama buna ek olarak e, bizim yine üniversitede geliştirdiğimiz bir vagus e, sinir uyarımı cihazı var. Kulaktan e, bu otonom sinir sistemi, kendi kendine çalışan sinir sistemini uyarabiliyoruz.
Hmm.
Bunu uyardığınız zaman hani o savaş ya da kaç, dinlen ya da sindir cevabını dengelemiş oluyoruz. O cevabı dengelersek ki stres en büyük faktör burada. Stresi de dengelemiş oluyoruz ve fibromiyalji hastalığının belirtilerini azaltıyoruz. Hatta hastalığı kontrol altına alabiliyoruz.
Ama bu demek değil ki tabii ki e, bu söylediğiniz sistemi kullandık.
Hı hı.
Bundan sonra tekrar böyle sedatif bir yaşama geçmek ve Değil mi?
Hı hı.
Hareket belki de bundan sonra.
Kesinlikle. Yani egzersizimizi düzenli yapacağız, fizik tedavimizi olacağız, çeşitli enjeksiyonlar, işte mezoterapi, nöral terapi gibi bunları olacağız, kuru iğne, bunların hepsinden faydalanacağız ama yani bizim tedavimiz sonuçta on ila yirmi seans.
Hmm.
Ondan sonrasını hastaya ev ödevi vereceğiz.
Evet.
E hastamız da o ev ödevlerini yapma, yapmalı. E bu ev ödevleri arasında da düzenli egzersiz, e, biraz önce söylediğim, hatta düzenli yoga. Çünkü yoganın otonom sinir sistemini kontrol etme özelliği var. Oradaki nefes alışverişler özellikle kalbi yavaşlatabiliyor biliyorsunuz.
Biliyorum.
Heh.
Çok şaşırdım.
Hı hı.
E, o zaman hemen kendim için bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Tabii spor deyince çok yoğun spor yapmak da biraz omurgaya zarar veriyor biliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Siz bir e, hekim olarak, e, bir doktor olarak sizin e, karşı olduğunuz sporlar var mı? Öyle sorayım.
Karşı olduğum sporlar tabii <laughs> güzel söylediğiniz aslında şey gerçekten e, hani yoğun e, patlayıcı e, işte şey gerektiren mesela halter.
Hmm.
Çok zor bir spordur. Yoğun patlayıcı enerji gerektirir. İşte e, atletizm mesela, işte bunlar biliyorsunuz aynı zamanda kalpte büyümeye de yol açıyor. E, sporcu kalbine yol açabiliyor. Yani fizyolojik sınırları zorlamamak lazım spor yaparken.
Çok iyi anladım.
E, Pilates çok iyi bir spor ve egzersiz.
Tamam.
Yoga çok iyi bir spor ve egzersiz. Yüzme e, sadece skolyozda tavsiye etmiyoruz yüzmeyi. E, normalde hep söylenir, tavsiye edilir ama skolyozda ilerletme e, şansı var yüzmenin. O yüzden yüzmeyi kesinlikle skolyozda tavsiye etmiyoruz. E, skolyozda mesela omurga eğriliklerinde e, daha çok e, omurga eğriliği, evet.
Skolyoz omurga eğriliği. Biraz onu da geçelim isterseniz.
Tabii.
Bunu mesela kendimizde nasıl anlayabiliyoruz? Onu ben de skolyoz olabilir. Ağrı yapıyor mu?
E, ağrı yapar, sırt ağrısı yapabilir ama yapmak zorunda da değil.
Tamam.
Bazen hiç ağrısız da sonuçta skolyoz oluşabiliyor.
Hmm.
Kendinize bir e, aynadan bakacaksınız. Tabii burada omuzlarınızın net ve kalçanızın net görünmesi lazım.
Bir boy aynasında.
Boy aynasında aynen. Omuzda bir asimetri ve kalçada bir asimetri varsa burada bir problem olabilir. Bunu genellikle tabii anneler fark ediyor. Anneler çocuklarında mesela işte onu yıkarken ya da işte denize girerken bakıyor. Aa diyor, benim bir şey var, eğrilik var sırtında diyor çocuğumun.
Küçük çocuklarda gözüken bir durum mudur?
Ee, tabii sık gözüküyor. Özellikle o adolesan çağ dediğimiz, yani on ile on sekiz yaş arasında.
Neden?
Neden? Çünkü yani aslında çok büyük bir nedeni yok. Onun da e, işte bu e, şey genetik nedenleri olduğu söyleniyor. E, işte e, omurga gelişirken e, yine hormonal problemler olması, ondan sonra e, obezite bazen tetikleyebiliyor e, bu omurga problemlerini. E, ama idiopatik diyoruz ya.
Peki şey olabilir mi mesela, ben kendim tabii bilmediğim için beş yaşında veya altı yaşında çocuklar biliyorsunuz mahallede top oynamayı seviyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada yapılan yanlış bir hareket. Bunlar mesela skolyoza sebep olur mu, yoksa skolyoz sanki daha uzun vadeli bir
Yok. Tek, tabii tek bir hareket olmaz. Tek bir hareket olmaz.
olmaz. Başka bir orada sıkıntı olabilir değil mi?
Aynen. E, tek bir hareket ona sebep olmaz ama mesela sürekli çocuk Tek taraflı çanta taşıyorsa ve ağır bir, biz ona genellikle yüzde, vücudunun yüzde onundan fazlasını taşımamasını öneriyoruz.
Ha.
Yani ağır kilosunun, yani mesela otuz kiloysa çocuğumuz üç kilodan fazla bir çanta taşımaması lazım.
Kilosunun mu? Evet. Nerede hocam bizimkinin çantası yirmi kilo falan herhalde.
Hı. Ee, neyse ki şimdi online eğitimin bir güzel tarafı belki o.
<laughs> Ay keşke çanta taşısalar, keşke, keşke onun çaresini buluruz.
Taşısa değil mi? <laughs> Okula gitseler. <laughs> Evet. <laughs>
Peki skolyozun e, özellikle erken yaşlarda da gördü, görüldüğünü varsayarsak tedavisiyle ilgili bilgi verir misiniz?
Evet. Tabii.
E, hele erken yaşlarda çocuklarımız biraz daha biliyorsunuz bir yerde oturmakta zorlanan yaşlardalar.
Hı.
Burada da bir fizik tedavi mi öneriyorsunuz?
Tabii burada şöyle, e, skolyozun çok ilerleyici durumlarında e, işte ancak e, akciğer kapasitesini zorluyorsa, solunumu zorluyorsa, kalple ilgili problemlere yol açıyorsa o zaman tabii ki bir cerrahi e, konsültasyon alıyoruz burada.
Hmm.
Ama onun dışında aslında baktığınız zaman skolyoz kozmetik bir deformite. Yani dışarıdan kozmetik olarak kişiyi rahatsız ediyor.
Çözülebilir.
Çözülebilir elbette. Özellikle e, korse kullanımı, iyi bir korse kullanımı ve iyi bir egzersiz programıyla
Kozmetik derken o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani bunun bize e, sağlık açısından uzun vadede bir zararı yok mu? Yani skolyozun var, vardır muhakkak çünkü bir dengesizlik oluyor.
şöyle zararları olabilir. Tabii kaslarınızın dengesini değiştiriyor. Omurganızda, e, omurganızda çeşitli dejenerasyon dediğimiz problemlere yol açabiliyor. Ama şimdi orada tabii kararı iyi vermek lazım. Şimdi diyelim ki otuz beş derece bir skolyozunuz var. Şimdi normalde otuz beş derece orta düzey bir skolyozdur. Yani yan tarafa doğru eğriliği düşünün. Bu normalde düz olması lazım.
Evet.
Aslında sıfır ila on derece arasında skolyozda demiyoruz. Hafif deformite o. Onun üzerinde şöyle hafif bir kenara doğru bir şey tümsek var diyeyim sağ tarafınızda. Bu da ölçüde otuz beş derece. Şimdi otuz beş derece cerrahi sınırda değil. otuz beş hatta bunun sınırını aslında e, özel şey matematiksel formüller var. Yani çocuğun e, işte kemik gelişimine bakıyoruz. Ondan sonra e, onun yaşını bölüyoruz. Kemik gelişiminin belli bir şeyle çarp çıkartıp hani o formülü buluyoruz biz. Ama e, buradaki önemli olan şey şu: otuz beş derecelik bir skolyoz ne kadar ilerleyecek? Yani progresyon dediğimiz ilerlemesi ne kadar olacak onu öngörmemiz lazım. O şu anda e, artık genetik tanılar, şeyler, testlerle de öngörülebiliyor. Yani mesela genetik bir test yapıp skolyozun ilerleyici olup olmadığına bakılabiliyor.
Peki bu kifoz nedir? Çocuklarda görülebilen bir e, olay mıdır? Daha doğrusu bir yetişkin hastalığı mı? Kifoz.
Kifoz tabii çocuklarda da görülebilir. Özellikle hani biliyorsunuz çocuklar boy attıkları zaman kendini biraz saklama eğiliminde olurlar ve öne eğilirler. O zaman kifoz, postüral kifoz.
Yani öne doğru bir hmm, kamburluk mu diye diyebilir miyiz?
Evet, aynen. Öne doğru kamburluk diyebiliriz.
Tamam.
Aynen, evet evet kamburluk diyebiliriz. Ee, bunun belli bir derecenin üzerinde olması tabii elli derecelerin üzerinde olması. Normalde bir kamburluğumuz var çünkü evet. Sırtımızda.
Hepimizin.
Hepimizin var. Onun fazla olması işte kifoza neden oluyor.
Kifoz, çok iyi anladım.
Aynen.
Bunun e, çok çok ilerisi e, ameliyat gerektirir mi?
E, tabii gerektirebilir, yani öyle e, belli bir derecenin üzerinde, seksen doksan derecelerin üzerinde e, cerrahi gerektirebilir ama e, burada da özellikle e, Schroth egzersizlerinden biz çok faydalanıyoruz. Bu Almanya'da geliştirilmiş bir yöntem bin dokuz yüzlü yıllarda henüz cerrahi e, yapılmıyorken e, Schroth kendisi bir öğretmen ve kendisinin ağır bir skolyozu var. Yani kendi kendi üzerinde deneyerek metodu buluyor. Sonra kızı fizyoterapist oluyor, işte torunu ortopedist oluyor, yöntemi geliştiriyorlar.
Bu pilates galiba, Joseph Pilates gibi değil mi?
Pilates, Pilates'e yakın bir metot ama Pilates'le kombinasyon halinde kullanılıyor Schroth metodu. Yani daha çok şöyle düşünün, bir top gibi ters tarafa doğru eğrilmiş omurga. Siz onu nefes egzersizleriyle öbür tarafa doğru açmaya çalışıyorsunuz.
Nefes egzersizi enteresan.
Evet.
O yüzden galiba yogayı önerdiniz.
Yoga'nın da tabii bir noktada burada katılımı var.
Hasan Hocam çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi sizinle tabii ki gönül ister ki e, kim bu dertlerden müzdarip <laughs> e, bu iş tabii ameliyatsız çözülsün.
Rica ederim. Evet. Evet.